Oldu.
İlk önce seni çizdim.
Aa, ne kadar güzel çizmişsin. Çizimin ne kadar iyi. Bunu imzalayıp sana mı vereceğim, bana mı hediye ediyorsun? Çok teşekkür ederim hayatım. Çok sağ ol. İsmin Ceyda mı?
Ceylin.
Ceylin. Ha, o yüzden C J diyorsunuz. C J mi yazayım, Ceylin mi yazayım?
Ceylin.
Hayat nasıl gidiyor Ceylin?
Güzel gidiyor. Özellikle kitaplara <laughs> çok fazla gidiyor.
Çok güzel. Sana kart vereyim. Aaron mı William mı?
Oscar.
Aa, Oscar'cı çıktı, görüyor musun? Ben de Oscar'ı çok seviyorum bu arada.
Önceden olsa William derdim ama şu an Oscar'ı daha çok seviyorum.
William'ın son kitapta yaptıklarından sonra. <laughs> Şey, ben yapmamışım gibi. Kaç yaşındasın bu arada?
E, on iki Ekim'de on üçe gireceğim.
Hmm, yakında doğum günün var.
E, şeye, TÜYAP kitap fuarına gelecek misin?
Tabii ki de. Geçen yıl gelmedin mi?
Yok, geçen yıl gelmedim. Geçen yıl kitaplarla çok aram yoktu çünkü bu sene...
Ha, yeni başladın o yüzden. Tamamdır. Gel bakalım. Sarılalım. İyi ki geldin. Ayaklarına sağlık. Çok tatlısın.
Bir de sana bir şey söylemek istiyorum. Ablamın kitabı e, senin sayende kitap yazmaya başladı.
Ay çok teşekkür ederim. İsminiz neydi? Zeren. Tanıştığıma çok memnun oldum.
E, bir tane imzalayı
Aa, tabii ki de veririm. Çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız. Hayırlı olsun orada kitabın senin de. E, fotoğrafı çekiliyor muyuz?
Gelelim.